Evet, bugün sizlerle Sanat ve Tasarım Sergisi özel programı yapacağız. Bendeniz sunucunuz Alper Şakalar, sizlerle birlikteyim. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Sayın Mutlu ASLANTÜRK Hanım bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Alper Bey.
Merhabalar. Evet, üniversitemizde de şu anda sanırım devam eden bir sergi var. 40 Yamada 40 Maraş isimli bir sergi. Bununla ilgili sizlerden bazı bilgiler, bunun detaylarını öğrenmek için bazı bilgiler almak için sabırsızlanıyoruz. Fakat öncesinde sizleri biraz tanıyalım isteriz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Evet, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben sizleri biraz tanıyabilir miyiz sorusuna hep cevap olarak öğretmen bir anne babanın, öğretmen kızı ve iki erkek çocuk annesiyim demek geliyor. Hayatımdaki en önemli şeyler bunlar benim aslında. 1974 doğumluyum. 27 yıllık öğretmenim. Aynı zamanda öğrenciyim. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde Birleşik Sanatlar dalında doktora yapıyorum. Bir de sevdam var. Bu şehirde öğretmen ekmeği yiyerek büyüdüm ve çocuklarımı da öğretmen ekmeği yiyerek büyüttüm. Bu şehrin milli eğitimine, bu şehrin eğitim dünyasına bir katkıda bulunmak gibi bir sevdam vardı. Bu sevdanın peşi sıra 2017 yılında Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nü kurmak üzere görevlendirildim. Bütün bu macera, bütün bu hikaye bu sevdanın peşi sıra koşarken doğdu.
Evet, Kahramanmaraş deyince son zamanlardaki özellikle atılımlarla da artık tüm Türkiye'de ve dünyada şiirin, edebiyatın başkenti olarak biliniyor. Fakat bunun yanı sıra aslında Kahramanmaraş sanatın ve tasarımın da neredeyse başkenti. Çok ciddi, çok özgün ve güzel çalışmalar yapılıyor. Evet, sizler de yaptığı projelerle dikkat çeken Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nün bu yıl 11 Şubat'ta sanatseverlerle buluşturduğu bir sergiden söz etmemiz için aslında aynı zamanda bizim konuğumuz olduğunuz ve sizi tanımaktan bizler de dolayısıyla mutluluk duyuyoruz. Sayın Hocam, siz kurum müdüresi olarak sohbete başlamadan önce bize çalışmalarınızı duyma imkanı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Kurumumuz hangi kurumlarla birlikte çalışıyor? Yani hangi kurumun içerisinde?
Evet.
Çünkü Olgunlaşma Enstitüsü dediğimiz zaman
Evet. Birçok insan için yeni bir kavram.
yeni bir kavram.
Evet.
Evet, yani ben de yakın zamanlarda duyduğum bir kavram.
Evet.
Dinleyicilerimiz de bunu merak ediyordur.
Evet.
Bununla ilgili sizlerden bilgi alabilir miyiz?
Evet, Türk Medeniyetinde Olgunlaşma Enstitüleri. Olgunlaşma Enstitüleri ilk örneklerini İstanbul'da Abdülhamit Han döneminde vermiş. Yetim çocukların, yetim kızların meslek edinmesi, hayata tutunmasına destek olmak için Abdülhamit Han herhangi bir konuda uzmanlaşmalarını sağlayan, lise üstü bir eğitim verecek bir kurum oluşturmak istemiş. Bunu bu ülkenin sanatı ve geleneğiyle de bir araya getirmek istemiş. Bu duyguyla ilk defa 1800'lü yıllarda İstanbul'da kurulmuş. Böyle köklü bir kurum, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyor. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü altında çalışıyoruz biz. Araştırma, geliştirme, tasarım, üretim, tanıtım, pazarlama ve eğitim gibi faaliyetler yürütmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı prestij kurumları bunlar. Eğitim ayağında lise üstü belge verme yetkisine sahip tek kurum. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Herhangi bir meslek lisesi mezunu arkadaşımız bir dalda özellikle bulundukları bölgelerin yöresel kültürel değerlerini o bölgenin el sanatlarıyla anlatmak hususunda uzmanlaşmak isterlerse kurumumuzun eğitim faaliyetlerinden istifade edebiliyorlar ve ön lisans diplomasına denk gelebilecek bir mesleki yeterlik belgesi sahibi olabiliyorlar. Eğitim ayağı bu şekilde. Onun dışında da araştırma geliştirme ayağında bulundukları bölgelerin yöresel kültürel değerlerini, geleneklerini araştırıyoruz. Bunları raporluyoruz. Elde ettiğimiz raporlardan, görsellerden tasarım ve üretim çalışmaları yapıyoruz. Ve bunları günlük hayatın içinde yaşar hale getirmek için de ürünlere dönüştürüyoruz. Dönüştürdüğümüz ürünleri tanıtım ve pazarlama yoluyla da halkımıza ulaştırabiliyoruz. Türkiye'deki 24 Olgunlaşma Enstitüsü'nden biri olarak 2017 sonunda Kasım ayında Kahramanmaraş'ta açıldı kurumumuz. Maraş sevdalısı birkaç öğretmen arkadaşımla birlikte bu projeyi Kahramanmaraş'a kazandırmanın gururu içindeyiz şu anda. Ciddi bir ivmeyle Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitümüz gelişme gösterdi. Bu anlamda bir ekip çalışması olduğu için hiç mütevazi olamayacağım. Açıldığımız günden bu yana bizimle birlikte bu yolda zamanını, enerjisini fazlasıyla sarf eden, kullanan kıymetli yol arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Şehrin kurumları da bu anlamda bizi çok güzel desteklediler. Hem kamu kurumları hem belediyelerimiz, her anlamda şehir Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'ne sahip çıktı ve bu kısa dönemde ciddi bir yol kat etmemizi sağladı. Bugün burada sizin verdiğiniz destek gibi çok teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Şimdi özellikle şunu dinleyicilerimize de ben belirtmek isterim. Radyo programlarından önce veya televizyon programlarından önce aslında çok sıkı ve ciddi bir çalışma yapılır.
Eğer herhangi bir konuda spikerin de çok fikrinin, bilgisinin olmadığı bir konuda bir sunum yapılacaksa öncesinden bir araştırılır. Yani kurum nedir, tam olarak ne yapar veya yapılacak etkinlikler nelerdir, bunlarla ilgili nasıl sorular sorabilirim diye. Ben çok kısa baktım ve baktığım zaman dedim ki ilginç, yani sıra dışı bir oluşum. Çünkü standart devlet kurumları gibi değil, farklı şeyler yapıyor ve daha fazla dedim ben araştırmamalıyım. Çünkü dedim bunun detaylarını bu işin kaynağından öğrenmeliyim. Sizler de sağ olun, davetimizi kırmayarak konuk olarak katılıp bizleri şu anda aynı zamanda aydınlatmış oluyorsunuz. Ben de dinleyicilerimizle birlikte sizlerden bir şeyler öğreniyorum.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi dilerseniz sergimizden de bahsedelim biraz.
Evet.
Kırk Yamada Kırk Maraş isimli sergimizle ilgili sizlerle konuşacağız.
Evet.
Bu gerçekleştirdiğiniz bu projeyle ilgili bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Şimdi belki Olgunlaşma Enstitüsü kavramını ve kurumu da ilk defa duyan izleyicilerimiz için küçük bir not daha düşmek lazım. Her sene bir tema belirliyor Olgunlaşma Enstitüleri. Bulundukları bölgelerin, tekrar altını çiziyorum, dinamiklerini göz önüne alarak, yöresel kültürel değerleri, el sanatları ve benzeri dinamikleri göz önüne alarak her sene bir tema belirliyor ve o tema üzerinden bölgeyi tanıtmaya çalışıyorlar. Biz 3 büyük sergi yaptık açıldığımızdan bu yana. Bundan evvel de olduğu gibi büyük sergilerimizi Kahramanmaraş'ın hani dinamikleri diyoruz ya, çok önemsediğimiz Kurtuluş Günü'ne denk getirmeye çalışıyoruz. Yani 12 Şubat haftasında büyük etkinliklerimizi yapıyoruz. Bundan evvel 100. yılda yaptığımız yine büyük ses getiren bir başka sergimiz daha vardı. Adına Sonsuza Dek Kahramanmaraş demiştik. Onun arkasından yine 12 Şubat'ta yaptığımız bir başka sergimiz oldu. O serginin adı da Kurtuluş'un Kahramanlarıydı. Bu üçüncü büyük sergimiz, adını Kırk Yamada Kırk Maraş koyduk. Her sergide bir sanat dalını önceliyoruz, öne çıkarıyoruz. Birçok sanat dalıyla çalışıyoruz ama her sergide seçtiğimiz bir sanat dalı var. Örneğin geçen seneki sergimizde kitre bebekler, minyatür ve hat sanatı üzerinden çalışmıştık. Bu seneki sergimizde de tema olarak kadim sanatımız Kırk Yamayı tercih ettik. Kırk Yama tekniğiyle 40 tablo oluşturduk. Bu işlemleri yaparken şehrin dinamiklerinden çok istifade ediyoruz. Hazır KSÜ Radyo'dayken KSÜ'deki hocalarımızın bize destek verdiğini ve bu desteğin bizim için çok kıymetli olduğunu da ifade etmek isterim. Tarih bölümünden Cengiz Şavkılı hocamız, Geleneksel sanatlardan Ahmet Akkurt hocamız, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanımız Mehmet Özkarcı, bu çalışmanın içinde gerçekten çok ciddi desteği olan hocalarımız. Kendilerine huzurunuzda çok teşekkür etmek istiyorum. Bunu yapmak istediğimiz zaman, bu çalışmayı yapmak istediğimiz zaman dedik ki biz hocalarımıza, hocam 40 tablo yapmak istiyoruz, 40 yama tekniğiyle, ama bu tablolar Kahramanmaraş'ı anlatsın. Nasıl başlıklar yapalım? Hocalarla birlikte özellikle Cengiz Hoca'nın bu şeyi analizi yaparken bize çok faydası oldu. Sergiye 4 ana başlık belirledik. Birinci başlığımız Kurtuluş'un Kahramanları. İkinci başlığımız Kadim Meslekler. Üçüncü başlığımız Kültürel Varlıklar. Bunları sanatsal değeri olan mimari eserler çerçevesinden aldık. Ve son olarak da kültürel değerler diye 4 büyük başlık planladık ve bu başlıklar altında tablolar oluşturduk. Bu tablolar 40 Yamada 40 Maraş sergisinin ana çerçevesi.
Evet, harika. Çünkü bendeniz sadece spiker değil, aynı zamanda sanatla çok yakından ilgili bir insanım. Hani müzisyenim aslında. Fakat ben diğer sanatlara da çok büyük ilgi duyarım. Çünkü şuna inanıyorum. Hani sanatların aslında tek bir düşünce tarzı var. Onu farklı yollarla ifade ediyorlar. Dolayısıyla biz bu sizin oluşturduğunuz bu 40 yama olarak bahsettiğimiz noktada Sayın Hocam, bunun da bir sanat olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Ve dolayısıyla 40 yama hepimizin bilmediği bir sanat. Bu sanattan bizlere biraz kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet. Evet. Kırk yama aslında kadim bir Türk sanatı hocam. Kırk yamanın ilk örnekleri milattan önce 100, milattan sonra 100 yılları arasında hüküm süren İskitlere kadar dayanıyor.
İskitler.
Evet, bir İskit prensinin kabrinde bulunuyor.
Aa,
İlk kırk yama örneği olarak kabul edilebilecek bir parça. Dünya literatürüne de bu şekilde dahil olmuş.
evet.
Ya bu bahsettiğim şey yani milattan önce 100, milattan sonra 100. Çok eski bir dönem. Tekstil materyallerinin oluşturulması noktasında Türk medeniyeti çok ciddi bir efor sarf etmiş. Dünyada önemli. Mesela en eski dokuma örnekleri British Museum'da Selçuklu örnekleri.
Evet.
Dokumanın tabii böyle çok nadide ve özel olduğu o dönemlerde, kıt olduğu o dönemlerde dokumadan bir eşya, obje elde etmek için biliyorsunuz dokumayı kesiyoruz, şekillendiriyoruz.
Evet.
Artan parçalar da çok kıymetli.
Evet.
Onları bir araya getirmek için, onları bir araya getirerek yeni yüzeyler oluşturmuşlar Türkler.
Kesinlikle.
İşte bu başlangıçta yokluk ve kıymetli materyalin tekrar değerlendirilebilmesi duygusuyla oluşan bu yüzey oluşturma tekniği bir süre sonra bir sanata dönüşmüş.
Değerlendirilmesi. Evet.
İçine bir estetik de dahil olmuş.
Evet.
Bu bağlamda biz bu bilgiye ulaştıktan sonra istedik ki bu seneki sergimizde bu tekstil materyallerinin bir araya getirilmesi sırasında sanat haline gelmiş olan bunu insanlara anlatalım. Yani diyelim ki bugün dünyada patchwork olarak tanıtılan, bilinen o işlem aslında Türk medeniyetinin dünyaya hediyesi, Kırk yama kadim bir Türk sanatı diyelim istedik.
Evet.
Öyle ki hocam, Osmanlı İmparatorluğu döneminde Bosna Osmanlı İmparatorluğu'nun hükümranlığı altındayken Bosna Banja Luka şehrinde dünyanın en iyi kırk yama örnekleri olarak bilinen örnekler oradan yıldız ve ay figürleri olarak dünyaya yayılmış. Yani bu kadar ciddi bir birikimi var Türk medeniyetinin kırk yama sanatı hususunda. Bütün bunları konuşalım diye bu sene sergimizin sanat tekniği olarak kırk yamayı belirledik.
Çok da iyi yaptınız Sayın Hocam. Bu arada İskitler dönemine kadar dayanıyor dediniz. Biraz da kendime yakın buldum çünkü ismim Alper.
Evet hocam.
Alper Tunga da malumunuz İskitlerdendir.
Maşallah. <laughs> Bizim aslında evet, yaptığımız çalışmaların böyle bir sempati bulmasının en temel nedenlerinden biri bu.
<laughs> Komutan, Türk komutanı.
Biz ne yaparsak yapalım, izleyicimiz onun içinde kendinden bir şey buluyor. Çünkü insanlara kendini anlatıyoruz biz orada.
Kesinlikle.
Ben de çok memnun oldum böyle bir bağ kurduğunuz için bu sergiyle. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Evet, sevgili dinleyiciler, 0344 343 11 numaralı WhatsApp hattından bizlere ayrıca merak ettiğiniz konularda sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. 0344 343 11 numaralı WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Sayın Hocam, sizleri de çok yormamak adına dilerseniz çok kısa bir şarkı arası verelim. Güzel bir türküyle programımızı taçlandıralım. Zafer Erdaş'tan dinliyoruz. Güzel bir Trakya türküsü, Drama Köprüsü. 0344 343 11 343 11 numaralı WhatsApp hattından bizlere dilek, öneri ve programımızla ilgili sorularınızı iletebilirsiniz.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur sularda Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur sular Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez Hasan, yardan geçilmez. At Martini Debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda bre Hasan, kara kedi dinlesin. Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi bre Hasan, oyun mu sandın? Adam öldürmeyi bre Hasan, oyun mu sandın? Drama mahpusunu Hasan, evin mi sandın Hasan, evin mi sandın? At Martini Debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama köprüsünde bre Hasan, dostlar dinlesin. At Martini Debreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda bre Hasan, kara
Evet, değerli dinleyicilerimiz, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki birlikteliğimiz Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Sayın Mutlu ASLANTÜRK hocamla devam ediyor. Bizlere 0344 343 11 numaralı WhatsApp hattından ulaşarak programımızla ilgili sorularınız veya dilek ve temennileriniz varsa iletebilirsiniz diyorum tekrardan. Evet hocam, çok kısa sizlerle bu sergiden bahsettik. Sergiden bahsetmişken, hani serginin içeriğine değinmişken neden böyle bir şey seçildiğine, bu sergiyi ilk olarak planladığınız yeri neye göre seçtiniz? Yani bunu seçimde neleri göz önüne aldınız?
Evet, 2 yıldır sergimizi şehrimizin iki metropol ilçesinden Dulkadiroğlu ilçesinin Kurtuluş Mahallesi'nde yapıyoruz. Bunun tabii çok önemli bir sebebi var. Biz bunu çok büyük bir sevgi ve muhabbetle yapıyoruz ve sergimize de bir maneviyat, bir iklim kattığına inanıyoruz. Kahramanmaraş'ın tarihi mahalleleri Kurtuluş Mahallesi. Dulkadiroğlu Belediye'miz de orada çok güzel çalışmalar yapıyor.
Evet.
Orada tarihi canlandırma adına. Zaten bizim sergilerimizi de 2 yıldır Dulkadiroğlu Belediye'miz sponsorluğunda yapıyoruz. Destekleri için öncelikle onlara da söze başlamadan önce teşekkürümü iletmek isterim. Sayın Başkanımız Necati Okay ve Kültür Dairesi'nin Kültür Müdürlüğü ile beraber yaptığımız, Murat Akkurt Bey ile beraber yaptığımız çalışmalar için huzurunuzda her ikisine de ve bütün belediyeye de teşekkür etmek istiyorum. Kahramanmaraş'ın tarihi mahalleleri Ahır Dağı eteğinde sıralanmış olan tepelere inşa edilmiş. Hal böyle olunca şehrin her yerinde dik rampalar, zorlu yokuşlar var. Dulkadiroğlu ilçemiz Kurtuluş Mahallesi'nde yer alan Bahtiyar Yokuşu bunlardan biri. Biz de sergimizi 2 yıldır Bahtiyar Yokuşu'nda açıyoruz.
Evet.
Şehrimizin işgal teşebbüsünde, direnişinde Dulkadiroğlu ilçemiz nabzın en yüksek attığı yer. İçerisinde bulunacağımız bu mekanlar sergi sırasında her köşesinde ecdadımızın parmak izlerini taşıyor. Bu izler ruh dünyamızın şekillenmesinde bariz etken bizim. İşgale karşı mücadelenin en yoğun yaşandığı yer olması hasebiyle adına Kurtuluş Mahallesi denmiş bu mahallenin.
Evet, evet.
Kahramanmaraş'ımızın hem din, hem mezhep, hem de ırk olarak tam bir mozaiği olan bu bölgede yüzyıllar boyunca halk huzur içinde yaşamış. Aynı mahallede hem cami, hem kilise, hem havra karşılıklı mevzilenmiş. Hamamlar dahi insanların ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş. Orada bir paşa hamamı var.
Evet. Evet.
Paşa hamamı Yahudilerin hamamı. Boylu boyunca abdest almak için kendi boylarında bir suya girmeleri gerekiyor. Bununla ilgili yapılanma var. Hamamın Yahudi hamamı olduğunu oradan biliyoruz. Buna duyulan saygıyı görmek babında bahsetmekte fayda var. Bu muhteşem ve hizmet temelli yönetim anlayışı Yönetim anlayışıyla kurulmuş bu şehir, yüzyıllar süren misyonerlik faaliyetleriyle bozulmaya çalışılmış. İşgal teşebbüsü de bu hassas stratejik konumu nedeniyle bu mahalleden başlamış. Bahtiyar Yokuşu ismini mahallede geçmiş dönemlerde yaşayan bir alimden alıyor. Her iki yakasında tarihe tanıklık eden evleriyle muhkem bir tepede Bahtiyar Yokuşu. Oradan yürürken kendinizi bahtiyar hissediyorsunuz. Dönemin sivil mimarisini muhafaza eden, Maraş'ın deli poyrazını evinin içine yönlendiren, zikzaklı cumbaları evleri, basık kemerli ve enikli kapıları, giyotin pencereleriyle bakanları bugünden alıp geçmişe götüren bir yer Bahtiyar Yokuşu. İşte bütün bu güzellikleri sergiyi izlemeye gelen insanlar da hissetsin diye Bahtiyar Yokuşu'nun tepesindeki Kadıların Konağı diye bilinen, şu anda Küçükarık Taziye Evi olan mekanın bahçesinde yaptık sergimizi.
Evet.
Burada bu duyguyu bu dönemde yaşamak ve yaşatmak bizim için büyük bir zevk oldu. Bu yüzden ilk 3 gün sergimiz Bahtiyar Yokuşu'ndaydı. Onun arkasından ciddi bir ilgi oldu. Açık havada devam etmemiz de zorlaştığı için şehrimizin alışveriş merkezine indirdik sergiyi.
Evet.
Piyazada devam etti bir hafta kadar. Yani yaklaşık olarak bu dönem içinde sergimiz 12.000 kişiye ulaştı. Kahramanmaraş gibi bir yerde 12.000 kişiyle bir sergiyle 12.000 kişiye ulaşmak gerçekten ciddi bir şey. Arkadaşlarımızın bu anlamdaki ciddi çalışmaları, halkın bu sergide kendisinden bir şey bulması bizim bu sayıya ulaşmamıza yardımcı oldu.
Evet.
Biz Bahtiyar Yokuşu'ndayken rektör hocamız sergimizi gezmeye gelmişti protokolle beraber.
Evet.
Sergiye kıymet verdi sağ olsun, Allah razı olsun ve bizi üniversiteye davet etti.
Evet.
Bu hafta Yunus Emre Kongre Kültür Merkezi'nin fuaye alanında sergimiz devam ediyor. Cuma'ya kadar orada olacağız hocam.
Evet, bu arada Yunus Emre Kongre Kültür Merkezi dediğimiz zaman da belki bilmeyen dinleyicilerimiz vardır. Onların da bilgilenmesi adına şu anda ilimizin en büyük Kongre Kültür Merkezi üniversitemizde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Avşar Yerleşkesi içerisinde Yunus Emre Kongre ve Kültür Merkezimiz.
Evet. Evet, İlahiyat Fakültesi'nin karşısındayız.
Evet.
Ayrıca böyle bir tesisi ilimize kazandırdığınız için nezdinizde bütün üniversiteye, kıymetli rektör hocamıza da teşekkür etmek istiyorum. Oldukça etkilendim. Rektör hocanın bize verdiği bilgiye göre bölgedeki en büyük kapalı alana sahip kongre ve kültür merkeziymiş.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz hizmetleriniz için.
Kesinlikle. Bizler de çok teşekkür ediyoruz Sayın Rektörümüze. Kendisi sanata da çok ilgilidir. Yani sanatsal faaliyetleri, tasarım faaliyetlerinde özellikle destekliyor. Bu bağlamda bizler de teşekkür ediyoruz.
Evet, Sayın Hocam, çok güzel konulara değindik. Bugün 40 Yamada 40 Maraş sergisiyle ilgili ve Olgunlaşma Enstitüsü ile ilgili çok güzel bilgiler aldık sizden. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda bu sergide emeği geçen çalışma arkadaşlarınızı da özellikle tebrik ediyorum. Biliyoruz sizler şu anda temsilen buradasınız ama çok büyük emekleri de temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu sergilerin yapılması gerçekten kolay değil. Güzel sanatlar alanında çalışan bir akademisyen olarak bunu gönül rahatlığıyla, yani tereddütsüz söyleyebiliyorum. İşte bir konserdir, sergidir, bunların belki bir saatte izlenmesi veya bir yarım saatte, bir saatte gezilmesi için çok çok ciddi emekler arka planda gösteriliyor. Evet, aynı zamanda buradan ben Kahramanmaraş'taki tüm vatandaşlarımıza özellikle 40 Yamada 40 Maraş sergisini gezmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel şeyler var. Değerli konuklarımız, sizleri de buradan mikrofon başından da davet etmiş olalım. Sayın Hocam, son olarak sizlerin dilek ve temennilerini de almak isterim.
Evet.
Buyurun.
Son olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitümüze sahip çıkmak için hem halkımızı hem de kurumlarımızda bizimle beraber bu yolda ilerleyen bütün arkadaşlarımızı kurumumuzun sosyal medya hesaplarını takip ederek desteklemelerini rica edeceğim. Bu bizim için çok önemli. Çünkü siz ne kadar güzel işler yaparsanız yapın, eğer bunu izleyen, takip eden, beğenen, takdir eden bir kitleniz olmazsa yaptığınız şeyin hiçbir kıymeti yok. Bu sebepten sosyal medyamızın takip edilmesi, desteklenmesi, kurumumuzun misyonunu yerine getirmesi anlamında çok önemli. Olgunlaşma Enstitüleri Kahramanmaraş olarak Facebook'ta, Instagram'da ve YouTube'da bulunuyoruz. Ayrıca bir web sitemiz de var, resmi web sitemiz. Bunları takip edip çalışmalarımızı bu şekilde desteklerlerse daha güçlü bir ses ve nefes olacağız Kahramanmaraş'ın kültürünü, geleneklerini anlatabilmek için. Bu anlamda saygıdeğer halkımızdan kurumumuza destek bekliyoruz. Bize zaman ayırdığınız için, sesimize ses olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Hocam, sizler de bu yoğunluğun arasında, çünkü biliyorum sergi aşaması da çok <laughs> yoğun bir <laughs> aşama. Bu yoğunluğunuzun arasında bizleri kırmayıp radyomuza davetimizi geri çevirmeyip katıldığınız programımıza özellikle katkılar sunduğunuz için. Evet, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu Radyo KSÜ'de Sanat ve Tasarım Sergisi özel programında bugün bendeniz Alper Şakalar sunuculuğunda Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü Müdürü Sayın Mutlu Aslantürk'ü ağırladık. Tüm dinleyicilerimize bizleri dinledikleri için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.